Arkadaşlar selam. Arkadaşlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün ben bayağıdır video çekemiyorum arkadaşlar. Selam, yine buradayım ve <laughs> yine bir vlog başlangıcı. Selam arkadaşlar. Gülsüm ve Emine ile tiyatroya gidiyoruz. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayramınız kutlu olsun. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün Ikea'ya iftara gidiyoruz. Arkadaşlar selam. Bugün benim doğum günüm, yani 9 Nisan. Arkadaşlar biz piknik sezonunu açmış bulunmaktayız. <laughs> Arkadaşlar selam. Gülsüm ve Emine ile buluştum. Arkadaşlar selam. Çiçeğimi aldım. Kardeşimin mezuniyetine gidiyorum. Evet arkadaşlar selam. Arkadaşlar Erzurum'un ikinci gününden selamlar. Arkadaşlar günaydın. Bugün Erzurum'da dördüncü günüm. Arkadaşlar selam. İstanbul Bienali'ne gidiyorum. Arkadaşlar selam. Şu an artık İstanbul'a gelecektim. Gelmiştim. Arkadaşlar merhaba. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Evet arkadaşlar. Kekimi aldım. Hediyelerimi aldım. Ve yollara döküldüm. O zaman vlogumuz başlasın. Orada grupta beklerken. Ve şimdi de <laughs> malum şahıs Gülsüm'le antika pazarına geçecektik ama antika pazarı kapanmış. <laughs> Buluştuk. Ben de
Gerekiyor benim, tamam mı böyle?
call center.
Müşteri temsilciliği bu arada. Çağrı merkezi arıyorsun işte. Şu kadar 2 ay aboneliğiniz kaldı.
Günde 300 kişi arayabilir misin ki ya?
Sizin işte arıyorsun işte 250-300 kişiyi arayacaksın.
İşte araman gerekiyor. Ama zaten dinlemiyorlar ki, yüzüne kapatıyorlar.
İşte yüzüne kapatıyorlar.
Evet.
Ben onlara bir de sakin olmam lazım. Düzgün cevaplar vermem lazım. Ara bakalım bari.
Gidip bakacaksın. Bir problem var.
Hayır. Masama getirecekler. Ben ölünce de üstünde papatya çıksın.
Padişahların
Amin.
Söyle.
padişahların falan aileleri bir şey belki, ne bileyim. O kadar bilgisiziz ki anlam.
Osmanlı Türkçesi. Oku. Fetha. Fatih. Fatiha yazıyor orada bak. Fatiha.
Harikasın.
Fatih yazıyor. Adı Fatih'miş.
Ne yazacak? Kamu
Göndermeyeyim arkadaşlar.
Kanka bu Bursa'nın havası ne böyle? Vallahi bak.
Her kamera açtığında.
Bir de diyor ki özür dile benden haydi diyor.
Ama kanka.
Diyor ki güllerin gülü özür dile haydi. Haydi affedeceğim haydi. O sırada adamın kafasını yarmış olan.
Kübra burada.
Evet arkadaşlar, Şvayk'a geldik. Aşırı güzel bir gazete verdiler ve bir tane akordeon çalan çocuk vardı. Çok beğendim. Umarım tiyatroda güzel olur.
Umarım.
Zaten dönünce sonra direkt iş bulup işe gireceğim.
Ben de bu sene çalışmak istiyorum.
Evet.
Para lazım abi. <laughs>
Aynen.
Kanka bir dönerciye gir.
Bu sene o kadar fakirim ki amına koyayım.
Geçen yıl çalışmıştım.
Çok fakirim yani.
Deneyimim de var diye bu sene daha kolay işe girerim diye düşünüyorum barista olarak. O yüzden.
Barista nasıl ya, zor mu?
Zor. <laughs> Yok. Olabiliyor bazı ülkelerde. İşte açılış mesela 8'de açıyorsun. Geliyorsun yani hazırlığını yapıyorsun. 9'da işte açıyorsun.
Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde aslında. Yapı Kredi galeride. Yapı Kredi zaten şeyi var, kitapçısı var, onun yanından giriliyor hemen.
İşe yaramamıştı.
Ücretsiz. Çok iyi.
Bakalım bunu da sizinle beraber deneyimleyelim.
Serginin
Bakın sarımı kolay. Sanırım böyle şöyle bir şey yapıyor. Allah.
Böyle bir saniye.
Ben niye hiç... Üstü şöyle. Bu nasıl tiramisu ya? Şimdi hemen dansa davet. Jentolu. Nasıl okunur acaba? Tolu diye okunur herhalde. Jentolu. Dansa davet.
Bu çok ilginçmiş bu arada. En ilginci bu.
Bu ya normal bir tıraş bıçağı değil. O belli ama. Aa! Benim ama cesaret, millet saçlarını nasıl şey yapıyor, ben direkt <laughs> soktum. Yani bilmiyorum, şöyle mi geçirmem gerekiyor acaba? Çünkü burada taraklar ne işe yarıyor, şuradaki taraklar o zaman? İlk defa böyle bir sanırım bu böyle biraz perçem kesmek için olabilir ya da kahkül direkt gitti çünkü saçım, bakın. Büyük bir ürün var, onu göstermedim ama bunun da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ay evet, tatlı. Yine bunu yapmazsak olmaz. <laughs> Tatlı stickerlarımdan biri. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. <laughs> Arkadaşlar şu an ne öğrendiğime inanamayacaksınız. Ben biliyorsunuz ki söyleşi için gitmiştim sergi mekanına. Ve <laughs> söyleşinin de karşıda diğer sergi mekanında olduğu bilgisi bana verilmişti. Oraya ben birine sordum bunu. Ve sorduğum kişi de oranın sanatçısı bu arada. Hani boş birine de sormadım. Ve şu an Instagram hesabına tekrar böyle storylerine bakarken bir baktım. Aslında benim gittiğim yerdeymiş. Sadece farklı bir binasındaymış. Çünkü birkaç tane sıra evler böyle sıra sıra evlerden oluşuyor ya ve o binaların birindeymiş yani gezdiğim. Ve ben
Arkadaşlar yine bir sürprizle karşılaştım.
İlknur'un doğum günü.
<laughs>
İyi ki doğdun.
Arkadaşlar hiç beklemiyordum ve bu ekip tam takım toplanmış. Bana Kübra dedi ki sadece biz buluşacağız. Ben de öyle boş kahve içmeye geliyordum. Ama bakın burada doğum günü pastası almışlar bana. Mumlar falan kalpli. Duygulandım. Hiç beklemiyordum.
Bunu şeye yapıştırırsın.
Evet.
Bayram nasıl geçiyor?
Bayram sil süpür temizle. Ondan sonra kahve yap.
Bir ev kadınının hazin isyanı.
Sofra kur. Aynen. Siz siz olun, kız olun genelde.
Melo neler söyleyeceksin? <laughs> Aldık mezuniyetimizi. Hiçbir şey hissetmiyorum. Çok boş bir... Evet arkadaşlar Başak'tayız. Ve sergiye gidiyoruz. Başak da benim çok mükemmel bir YouTuber arkadaşım. <laughs> Mükemmel bir kanalı var. Aşağıya koyarım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Biz arkadaşlar Gülsüm ve Emine ile buluştum. Tekrardan İstanbul'dan döneli bir gün oluyor. Ay vloglarım devam ediyor. İzleyip beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tata!
Selam.
Osman Gazi Meydan'dayız şimdi. Aa benim şeyim de vardı kız. O çantamda dur, hemen onu takıp geliyorum. İniyormuş tam. Gelir şimdi. Emine'yi bekliyoruz her zamanki gibi. <laughs> Atlı Karınca'nın oradayız. Osman Gazi Meydan.
Atlı Karınca'nın ışığı çok güzel. Güzel fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz.
Aynen ama ters ışıktayız şu an. Şöyle yapsak.
Oo, Süreyya'nın muhteşem ışığı.
<laughs> Ya İrem'le köfteci oturalım dedik. Gitti şuraya masa attırdı bizi. Yolun ortası şurada cadde var.
Ya ama ben bacaklarımla senin bu olacağım ne bileyim ben. Bunu kaydırırlar mı?
Arkadaşlar o kadar 2 saattir gülüyoruz ki salak. Şuraya yolun ortasına masa koyduk. <laughs> Oturuyoruz yanımızdan birileri.
Ve güneş geliyordu. Bari bu uğraşa değseydi.
<laughs>
Üzüldüm amcaya da. Çok özür dilerim.
2 saat ona uğraştılar tamam mı? O kadar güldüm ki. Allah seni kahretsin. Diyorum ki bak şemsiyeyi çekeriz. Şuradaki şemsiyeyi çekeriz. Yaptırtırma şuraya oturalım işte. <laughs> Hala diyor ki yok diyor otururuz otururuz.
Bak şu mu şu mu?